Son. Tümünü. Ana ekran. Sa, A C R fon.
Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. WordPress'te e, e-postasını girip abone olduğumuz bir sitede aboneliğimizi nasıl onaylarız? Uygulamaya geçelim.
Blogger. WordPress. bir. Sohbet ve konuşma. Klasör açıldı. Sohbet ve K, tweet, B I P, G, kişiler, Gmail. Posta. Postalar. Oluştur. Mahmut Demir, birinci. Okunmamış, teknoloji, engel ve erişilebilirlik, teknoloji. Teknoloji, engel ve erişilebilirlik aboneliğinizi onaylayın.
Evet millet.
Teknoloji, engel ve erişilebilirlik aboneliğinizi onaylayın gelen kutusu.
Evet millet. Burada bu bize gelmiş. Bu aboneliği onaylamamız gerekiyor. Ee, bu blogu takip etmek için bu blogdan gelen yazıların e, direkt bizim e-postamıza da inmesi için bunu onaylamalıyız.
Boşluk. bir. Lütfen. bir. Teknoloji, engel ve erişilebilirlik bağlantı. bir. Aboneliğinizi onaylayın. T K sıfır yedi iki dört iki sıfır bir yedi kod bağlantı. Merhaba, bu bloğun yazılarını takip etmek için blog adı. Tekno, günlük U R L. H, aboneliği onayla bağlantı. Chrome.
Aboneliği onayla butonuna tıklıyorum ve ilerliyorum böyle. Sayfa yüklensin.
Konum yüz.
Ha, sayfa yüklendi.
bir. WordPress nokta com başlık bir bağlantı.
Ee, burada WordPress'te e-postasını girip abone olduğumuz herhangi bir web sitesinde e, bize gelen mailde e, aboneliğimizi onaylıyoruz. Anlatımı dinlerseniz mesajı görürsünüz zaten. Burada aboneliğimizi onaylayacağız ki bu siteden gelen yayınlar direkt bizim e-posta adresimize insin. Neyse, devam ediyoruz.
bir. WordPress nokta com başlık bir bağ. Menü. bir. Abonelik yönetimi başlık iki. Siteler iki bağlantı. Siteler iki. Yorumlar sıfır bağlan. Yorumlar sıfır. Ayarlar bağlantı. Giriş bağlantı. Aboneliklerinizi daha kolay yönetmek için WordPress nokta com hesap. Burada oluşturun bağ. Nokta. Aboneliğiniz başarıyla güncellendi. Bu, aşağıdaki blogların yönetim sayfasıdır. Toplu işlemler menü pop-up düğmesi. Uygula düğme. bir. Onay kutusu seçili değil. Uygula. bir. iki. Site sütun başlığı. üç. Alma sıklığı sütun baş. dört. Takip edilen. beş. Takip etmeyi bırak sütun başlığı. bir. Onay kutusu seçili değil. D C A yüz altmış iki. Uygulama Akademisi bağlantı. Derhal menü pop-up düğme. Sıra iki sütun dört Oktober otuz. Takip etmeyi bırak bağlantı. bir. Onay kutusu se- teknoloji, engel ve erişil. bir. Onay kutusu seçili değil. Teknoloji, engel ve erişilebilirlik bağlantı. Derhal menü pop-up düğme. Sıra üç sütun dört December on altı. Takip etmeyi bırak bağlantı. bir. Onay kutusu seçili değil.
Sıra dört sütun iki site sütun başlığı. Sıra dört sütun üç alma sıklığı sütun. Sıra dört sütun dört takip edilen sütun. Sıra dört sütun beş takip etmeyi. Değişiklikleri kaydet düğme. bir. Daha fazlasını yapın başlık dört. Değişiklik. Konum yüz. bir. WordPress nokta com başlık bir. bir. WordPress nokta menü. bir. Abonelik yönetimi başlık iki. Siteler iki. Bağla. Siteler. iki. Yorumlar sıfır. Yorumlar sıfır. Ayarlar bağlantı. Giriş bağlantı. Aboneliklerinizi daha kolay yönet. Burada oluştur. Nokta. Seçenekleriniz başarıyla güncellendi. Bu, aşağıdaki blogların yönetim sayfasıdır. Bu sitelere yapılan her yeni gönderimde mahmut demir idareci et gmail nokta com adresine bir e-posta alacaksınız. Bir blogdan e-posta almak istemiyorsanız, söz konusu blogu takip etmeyi bırakın. WordPress nokta com'dan gelen hiçbir e-postayı almak istemiyorsanız ayarlara gidin. Toplu işlemler menü pop-up düğme, uygula düğme. bir. Onay kutusu seçili değil. iki. Site sütun başlığı. üç. Alma sıklığı sütun. dört. Takip edilen sütun. beş. Takip etmeyi bir. Onay kutusu seçili değil. D C A yüz altmış. Uygulama Akademisi bağlan. Derhal menü. Sıra iki sütun dört Oktober otuz. Ta, bir. Onay kutusu. Teknoloji. Engel ve erişilebilirlik bağlantı. Derhal menü. Sıra üç sütun dört December on. Teknoloji. Engel. Konum yirmi. Konum yüz. bir. WordPress nokta com. İçeriye atla. bir. Teknoloji. Teknoloji. Menü artı genişlet. Menü artı genişletilmiş daraltılmış.
Şu an burada bulunan e, aboneliğimizi sanırım onayladık.
Konum yüz. Değişiklikleri kaydet düğme. Sıra dört sütun beş takip etmeyi bırak sütun başlığı. Sıra dört sütun dört takip edilen sütun başlığı. Sıra dört sütun üç alma sıklığı sütun başlığı. Sıra dört sütun iki site sütun başlığı.
Evet.
Bano ana tümünü kap. Klasör kap. Ana ek. A. Kişi, mesajlar. WhatsApp. iki bildirim.
Burada <clears throat> evet millet. Burada e, bu bugünkü konumuzda WordPress'te e-postasını girip abone olduğumuz sitenin aboneliğini onaylama konusuna değindik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için e, tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Apa. Blogger. Apowersoft. Apowersoft ek. altı sıfır kaydedip. Durdur.